Evvel zaman içinde, kalbur da saman içinde debelenip dururken düşünmeye başladı insanoğlu zaman zaman. Zaman. Ne zaman? Arayış hep devam etti o zamandan bu zamana. Sahi, zaman neydi? Sağa baktılar, sola baktılar, yere baktılar, göğe baktılar. Baktılar. İşte orada durdular.
Milyarlarca yıldız tozuyla karşılaştılar.
İşte serüven burada başlıyor.
Selamlar, merhabalar. Önümüzde güçlü bir güneş tutulması var. Pegasus takım yıldızında ve Algenib sabitinde oldukça güçlü bir güneş tutulması. Çoğumuzun bildiği gibi yeni aylarda olur. Yeni aylarda nedir? Bir başlatma enerjisi söz konusudur ve Koç'ta olan bir güneş tutulması olmasına rağmen bu tutulmada retroların, özellikle bireysel gezegenlerdeki retroların varlığından kaynaklı olarak karşımızda geçmiş dosyaları da önümüzdeki minimum 6 aylık sürece taşıyan bir zaman kalitesini yaşıyor olacağız. Bir yandan geçmişin pürüzleriyle, sorunlarıyla, kapanmayan dosyalarıyla uğraşırken diğer taraftan da yeni başlangıçlar, yeni atılımlar, yeni girişimlerde bulunmak üzere bir yol haritamız olacak. Bu oldukça kafa karıştırıcı bir durum tabii ki. Aynı zamanda bu Algenib sabiti Pegasus takım yıldızının üstünde olmasından kaynaklı ve yalnızca Algenib olmasından kaynaklı. Koç'ta hep bilinçsizce, fütursuzca, dürtüsel hareket etmeyi, düşünmeden hareket etmeyi verir. Dolayısıyla hem bu tutulma itibariyle hem de işte 14 Mart'ta işin içine dahil ettiğimizde önümüzdeki 6 aylık süreçte, yani 7 Eylül ile 21 Eylül tarihlerine kadar en çok neye dikkat etmek gerekiyor? Deneyimlerimizden fayda sağlamak, bilmediğimiz konularda bilen kişilere danışıp ona göre hareket etmek. Bu işin en iyi reçetesi olacak. Hayatımızla ilgili net kararlar vermek, harekete geçmek noktasında her ihtimalde 15 Nisan'ı 16 Nisan'ı beklemekte fayda var. Çünkü şimdi bu tutulma oluyor. 29 Mart 13.27'de oluyor. Akabinde güçlü bir dolunay var. O da 13 Nisan'daki sert aynı zamanda bir dolunaydan söz ediyoruz. Yani bu dolunayla birlikte ve geçtiğimiz 14 Mart tutulmayla birlikte ve geçtiğimiz 14 Mart dolunayıyla birlikte bu iki tutulma önümüzdeki süreçte evet doğal afetlerin tetikleyicisi, evet doğal afetleri de beraberinde getirecek ama bu doğal afetler beklediğimiz şekilde topraktan gelmeyebilir, denizden gelebilir. Önümüzdeki süreç 13 Nisan dolunayı, 26 Nisan, 14 Mayıs aynı şekilde. 14 Mayıs bu tutulmanın tetikçileri şeklinde kendisini gösteriyor. Zaten 2025 yılı hem dünya için hem de ülkemiz için, özellikle ülkemiz için hem kadersel hem de çok ciddi bir kırılma noktasını gösteriyor demiştik. Bunu daha önceki videolarda da bolca anlatmıştık. Sabit kırana kare yapan bir yıl olması noktasında Bunu derslerde sıkça anlatırız. Satürn astrolojisinde 5 yıllık böyle döngüler vardır. Jüpiter ve Satürn'ün birbiriyle olan dansı, akreple yelkovanı düşünün. Belirgin olarak zaman kalitesini belirleyici bir döngüdür. Bu 2025'in böyle bir etkisi var. 29 Mart'ta Neptün Şahit'teki enerjisi Neptün Koç'a dönecek. Yani 30 Mart'ta yine bir enerji değişimi var ve bu neyle geliyor? Bir tutulmayla birlikte geliyor. Yani Neptün Koç sürecine çok güçlü süper ay kıvamında, yani dünyaya yakın gerçekleşen bir güneş tutulmasıyla giriş yaptığımız için bu dönemde hem tahmin ettiğimiz hem de tahmin etmediğimiz bir sürü gelişmenin, hayal edemeyeceğimiz ama yine aynı şekilde hayal edebileceğimiz bir sürü gelişmenin de olabileceğine dalalet bir hal içerisinde olacağız. Mayıs ayında da zaten Satürn'e Neptün'ün, Satürn Koç'a geçip Neptün'le kavuşumu da bir çeşit sabit kıran. Yani bu tutulmalar, özellikle bu 9 Mart'taki Koç sabiti olan Algenib'teki tutulma, bir devri bitiren, yeni bir devri başlatan ama geçtiğimiz döngülerle alakalı da dediğim gibi peşinden konuları sürükleyen enteresan bir tutulma. Şimdi hangi yıllara bakmak gerekiyor? Bu noktada bir kere 18 yıl öncesine bir gitmek gerekiyor. 18 yıl öncesine bir gitmek gerekiyor. İşte bir 9 yıl öncesine gitmek gerekiyor. 2002 yılına bir gitmek, 2007 tutulmaları, 2016 yılı, 2017'nin bahar ayları retrolarla alakalı olarak ve 2020 ile bağlantılı. 2020 ile bağlantılı hem kolektifte hem de bireysel hayatımızda olanlar bundan sonraki süreçte olabileceklere bir ışık tutar, bize bir fikir verir. Tabii ki aynı şeyler olmayacaktır ama buralarda yarım kalan herhangi bir mevzu, konu, ilişki, belki bir ödeme, artık haritalarda hangi eve düşecekse bu koç tutulması, Koç burcu enerjisi haritalarda hangi eve düşecekse o ev konularını ve bağlantılı mevzuları da gündeme getirecektir. Dolayısıyla o yıllara gidip bir bakmak gerekiyor. Şimdi kolektifte baktığımızda ülke için oldukça enteresan, kadersel bir döngüyü de içine alıyor. Bizim tepe noktası dediğimiz 10. ev hem haritalarda hem de ülke haritalarında çok belirleyicidir. Hatta belli bir yaştan sonra özellikle natal haritalarda ASC'nin yerine geçebilecek, kişilerin haritasında yön verebilecek bir güce sahiptir. Bir ülke haritasında bundan astrolojide baktığımızda ise bu yönetimle alakalıdır ve yönetimden gelebilecek etkileşimlerle, yöneticilerle alakalıdır. Tam da biz de bu süreçte yönetim şekli, yöneticiler, liderlerle ilgili oldukça çalkantılı bir sürece zaten giriş yaptık 14 Mart itibariyle. Şimdi de belirgin bir şekilde bunun etkilerini yaşamaya devam edeceğiz. Şimdi bu konu kolay kolay durulmayacak bir konu. Önümüzdeki 6 aylık süreçte zaten kendisini sürekli hatırlatacak bir konu. Özellikle Haziran ortalarına kadar, Haziran sonuna kadar buradaki hareketli süreç devam edecektir. Karşılıklı ataklar noktasına devam edecektir. Oldukça temkinli olmamız gereken, sakin hareket etmemiz gereken, fevri hareket etmememiz gereken bir süreç içerisindeyiz. Bu hem kolektiften gelen etki hem bireysel hayatlarımız noktasında en önemli konu bu. Zaten bir tutulma bir ay öncesinden başlar. Etkisi bir ay sonrasına kadar yoğun etkilidir. Bu şey gibi düşünün.
Hani durgun bir göle taş atarsınız ve o ilk önce böyle dalgalar birbirine yakındır, sonra giderek açılır. Yani bu bir aylık etkiyi bu şekilde almak gerekiyor. Dolayısıyla zaten her ihtimalde Nisan sonuna kadar belirgin bir tutulma etkisi içinde olacağız. Zaten 15-14 Nisan itibariyle ileri harekete geçecek Venüs ve Merkür retroları ileri harekete geçecek. Az önce verdiğim tetik tarihlerinde zaten bu Venüs'le Merkür'ün de dereceleri aktif ve diğer saydığım dolunaylar. Ve sistem şöyle bir şey yapıyor. Bir tutulma oluyor, bir güneş tutulması oluyor ya da işte bir ay tutulması oluyor. Onun hemen arkasından gelen dolunaylar ciddi tetikleyici olabiliyor. Özellikle buna da tabii dikkat etmek gerekiyor. Her anlamda yüksek, kargaşalı, sert, karmaşık bir döngüyü içine alacak. Yani doğal afetler noktasında da değerlendirebilir, toplumsal deprem noktasında da değerlendirilebilir. Yani şu başlamış olan süreç aslında uzun zamandır uykuda olan bu tutulmalarla tetiklenen süreç alt bantta yürüyen ama şimdi tetiklenen, ortaya çıkan bu hareket devamlılığını getirecektir ve biraz da sertleşecektir. İşte bu anlamda da çok temkinli olunması gereken bir döngü içindeyiz. Yani Türkiye bu anlamda daha önceki deneyimlerinden oldukça zararlı çıktı. Ülke zararlı çıktı. Özellikle bunlara dikkat etmek gerekiyor ama bazen de bazı şeyleri göze alarak hareket etmek gerekiyor. Şimdi iz düşüm olarak, yani kartografi noktasına baktığımızda şöyle, Şiron'un maalesef üzücü bir iz düşümü var. İstanbul hattını kesip Bursa'yı ve İç Batı Ege'yi alıyor. Fethiye kıyılarından geçiyor. İşte böyle aşağı doğru iniyor. Bu yani denizlerden gelebilecek bir tehlikeyi verir. Sosyal kargaşayla ilgili, toplumsal hareketle ilgili mevzuyu verir. Plüto etkisi de aynı noktada çalışıyor hemen hemen. Çanakkale ve Boğaz'ı, İzmir ve çevresine alan etki. Bu yine denizlerden gelebilecek bir doğal afeti de tetikleyebilir. Diğer taraftan Diyarbakır, Malatya civarını da, yani haritada çok sevmedim. Buralarda sıkıntılı bazı sorunlarla uğraşacak. Zaten genel anlamda dediğim gibi bu bir tetikleyici etkiydi. Zaten hep konuşup duruyorduk. Hani biraz daha böyle yumuşak anlatmamızın sebebi buydu Mevzu Malum serisinde Elif'le birlikte. Hani biraz daha hazırlayabilmek hem kendimizi hem işte bizi takip edenlere hazırlayabilmek noktasındaydı. Ve şimdi hepimiz aşağı yukarı önümüzdeki süreçle alakalı ne kadar kafa karışıklığımız olsa da bazı şeylerin farkına vardığımızı düşünüyorum ve daha çok da bu farkına varmışlık artacak. Bu Neptün Koç ve Satürn Koç'la birlikte. Avrupa sıkıntılı. Avrupa burada direkt etkiyi alıyor. Tutulmayı tam olarak iz düşümü olarak alıyorlar. Burada savaş korkusu artar. Ekonomi zaten şöyle genel anlamda bir sıkıntı var biliyorsunuz. Bütün dünyada genel anlamda bir sıkıntı var. Burada biraz daha keskinleşecek bu mevzu. Bizim ülke için artık ekonomiyle alakalı pek bir şey söylemeye gerek yok diyorum. Hatta şu an ekonomi ikinci sıraya düşmüş vaziyette. Daha sistemsel problemlerimiz var. Daha doğrusu süregiden sistemsel problemlerin kendisini göstermesi gibi bir durum söz konusu var. Bu Türkiye için daha önemli. Diğer taraftan dünyanın geneline baktığımda Avustralya, Endonezya ve çevresindeki adalar, Japonya'da yine doğal afetlerle ilgili durumlar olabilir. İran'da beklenmeyen bir gelişme olabilir. İran'a zaten biliyorsunuz uluslararası politikada da Farklı yaklaşımlar söz konusu. ABD bildiğimiz gibi, bildiğimiz şekilde ve atak agresif bir şekilde yoluna devam edecek. Burada can sıkıcı haberlerden birisi de bu süreçte pedofili ile ilgili haberler ve gündem artacak maalesef. Dünyanın her yerinde çocuk gelinler maalesef. Bunlarla ilgili midemizi bulandıran gelişmeler olacak. Medikal astrolojiye baktığımızda şimdi bu haftada dahil, işte ben 24 Mart'ta çekiyorum ki üzerinde çokça konuştuk zaten bu tutulma. 24 Mart haftasını da içine alan tutulmaya giden bu süreçte Şiron'la Mars karesi biraz zorlayıcı bir durum. Baş bölgesi, baş ağrısı, migren, vertigo, bunlarla ilgili tansiyon rahatsızlıkları, bunlarla ilgili rahatsızlıkları, hastalıkları tetikler ve aynı zamanda mide sorunları. Şimdi bir de mide sorunlarında sıkışmalar falan zaman zaman acaba kalp krizi geçiriyor muyum şeklinde korkulara da sebebiyet verebilir. Bu daha çok midenin gaz spazmı dediğimiz hikaye de olabilir. Ama tabii Mars Aslan'a geçtiği zaman önümüzdeki süreçte, hemen değil, hala Mars Yengeç sürecindeyiz. Dolayısıyla bu kalple ilgili mevzular daha çok o zaman gündeme gelir. Bakteri yolla bulaşıcı hastalıklar. Hijyene çok dikkat etmek gerekiyor. İşte kan alışverişlerinde, tahlillerde ya da kanla ilgili bir işlem yapılacaksa ekstra dikkat etmek gerekiyor. Çünkü kan yoluyla bulaşan hastalıklar da bu dönemde yaygınlaşır. Kansızlık, anemi gibi durumlar da ortaya çıkabilir. Daha kronik hale gelebilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bu Mars Yengeç demişken ülkenin tabii birinci evini de zorlayan, yani yükseleninden de aldığımız bir etki. Tutulmalarda Mars Yengeç'i yaşadığımız için bizim için daha zorlu bir süreci içine alıyor. Yani bu zorlu süreçte biz en yakın rahatlamayı Haziran'ın ortası sonu itibariyle, daha çok Haziran'ın sonu, işte orada bir yengeçte bir yeni ay var. Hem de Yusuf Günü içine alıyor. Temmuz'un başı itibariyle Jüpiter Yengeç türünden kopup ilerlemeye başladığında evet, bir nefes alacak sistem tabii ki bizde. Yine farklı açılımları getirecek ama rehavete kapılmamak gerekiyor tabii ki. Gereken çabayı, mücadeleyi göstermek gerekiyor her anlamda. Herkes için geçerli bu. Şimdi bu Jüpiter Yengeç'in enteresan bir etkisi var. Fortis Ipsulum dediğimiz enteresan bir etkisi var. Bunu pandemi zamanında da, yani Jüpiter Kova'dan bir koptu, böyle Jüpiter Balığa doğru gitti. Bayağı bir ilerledi. Sonra bir geri hareket yaptı. O Jüpiter Balık iyileştirici bir etki verdi. Orada işte bir Covid ile ilgili bir iyileşme ya da ölümlerin azalması gibi etkileşimi getirdi. Şimdi Jüpiter Yengeç daha tatlı çalışan bir etki. Aynı zamanda işin içinde bereket sembolizması da var. Bereket sembolizmasıyla birlikte ne oluyor? Hem iyileşmeyi de getiriyor hem de paranın bereketlenmesini getiriyor. Yani bir can suyu, işte bir nefes aldırma. Bazılarımızın ekonomisine destek atacak tabii ki. Ülkeyi rahatlatacak ama bu rahatlamanın ne şekilde geleceği de Türkiye koşullarında biraz tartışmalı, oldukça uyanık olmak gerek. Her anlamda uyanık olmak gerek. Ama yine de güzel bir döngü. Bu Fortis Ipsulum'la biz bazı sorunlarımızı hallediyor olacağız. Umarım orada bu agresiflik de bir nebze azalıyor olur. Bütün temennim bu yönde. Genel anlamda agresiflikten söz ediyorum. Bununla birlikte bu en başında söylediğim Pegasus'la ilgili şunu da eklemek istiyorum. Şimdi önümüzdeki süreç bu koç döngüsü, tetiklenerek giden bu koç döngüsü ve bu Pegasus zaten Neptün Koç ve Satürn Koç'ta tekrar ve tekrar tetiklenecek. Pegasus'un amacı sürekli hedefe doğru uçmaktır. Derdi Olimpos'ta bir yer edinmektir. Çünkü Olimpos'un üstünde Zeus'un evinin üstünde tanrıçaların olduğu nokta, tanrı ve tanrıçaların olduğu, onun üstünde bir yer olmadığı için hep hedef odaklı gitmeyle alakalıdır. Ama bu hedef odaklı giderken Pegasus sağına soluna pek bakmaz ve yanlış yapmaya müsaittir. Dolayısıyla bu sene ve önümüzdeki sene ve birkaç sene boyunca biz buna benzer yanlış hareketleri gözlemliyor olacağız. Bu kolektif etki şeklinde kendisini gösterecek ve Koç'un diğer gölge noktası da kurban vermekle alakalıdır. Satürn Koç'ta falan, yani bu oldukça zararlı bir pozisyon, sevmediğimiz bir pozisyon. Önümüzdeki süreçle alakalı konuşuyorum bunları. Yine konuşacağız. Bu noktada gençlere sahip çıkmak gerekiyor ve kendisini tabii ki genç hissedenlere. Allah'ın rahmeti gençlerimizin üzerine olsun diyor. Onlar da kendilerini korumalılar tabii ki. Yani burada çeşitli hareketlerde bulunurlarken daha sakin bir şekilde hareket etmelerinde, kendi demokratik haklarını daha sakin bir şekilde göstermelerinde en azından benim gibi o yaşlarda çocuğu olan anne babaların da yüreğine su serpmiş olurlar. Yani bundan sonra bir devamlılığı olması isteniyorsa dediğim gibi o sakinliğin korunması şart. Çünkü önümüzdeki süreç oldukça hareketli. Bu hareketlilik de bizim üzerimize düşen daha sakin ve mantık çerçevesinden olaylara bakabilmek. Yani bireysel anlamda bu döngüde dediğim gibi mantığıyla ve sakinliğiyle, EQ'suyla, duygusal zekasıyla hareket eden daha kazançlı çıkacak. Kolektif anlamdaysa bu biraz daha zor olabilir. Elimizden geldiğince bunu dengelemeye çalışmakta fayda var. Evet, benim söyleyeceklerim bu şekilde. Billur TV'de burç yorumlarını zaten izliyor olacaksınız. Burada burç yorumuna çok girmiyorum ama şöyle kısacık bir değineyim. Özellikle Koç terazi tutulmalarının sonuncusu olmasından kaynaklı koçların ilk dereceleri etkilenir. Aynı zamanda terazilerin, oğlakların ve nedir yengeçlerin ilk dereceleri, özellikle bu ilk dekanat, hatta şu 15 dereceye kadar olan kısmı, eğer bir göstergeniz varsa, özellikle önemli göstergeler, ışıklar, bireyseller, burada etki altındasınız. Artık bu hani dönüşüm ve değişimdeki son döngü gibi bakmak gerekiyor buna. Tabii yine halledemediğiniz konular neyse geçmişten gelecek şekilde gündeme gelecektir. Onlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Sağlığa çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle bu dört burç, öncü burcun sağlık noktasında pek de hani yani kendiliğinden geçer diyebileceğimiz bir durum değil. Dediğim gibi kronik rahatsızlıkları da ortaya çıkarabileceği gibi bunların devamlılığı noktasında da bu güneş tutulması etkili olabilecektir ve hayatınızda bazı kararları vermek durumunda kalacaksınız. Her ihtimalle bunun için 15 Nisan'ı, hatta mümkünse Mayıs'ın sonunu beklemenizde fayda var. Dediğim gibi diğer burçları da Billur TV burç yorumlarından takip ederseniz sevinirim. Bu videoyu da paylaşırsanız, Ve beğenide bulunursanız ayrıca sevinirim. Bunlar tabii klasik bir YouTube'a video çekildiğinde <laughs> klasik söylenenler dahilinde. Evet, bu şekilde, gündem bu şekilde. Önümüzdeki süreç belirsizlikler dahilinde devam ediyor. Özellikle bir aya çok dikkat etmek lazım. Hatta Nisan sonuna kadar daha dikkatli hareket etmek gerekiyor. Ondan sonra adım adım hem hızlanması hem netleşmesi hem de bizim önümüzde nasıl bir yol çizeceğimizle ilgili daha net bir kafaya sahip olma sürecine gireceğiz. Hepimize kolay gelsin diyorum. Hepimizin bir şekilde hayatında yer edecek bir döngüye dahiliz. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.